Herkese merhaba. Şimdi e, sokaktaki dostlarımıza yemek götürmeye gidiyoruz. Çünkü bugün İstanbul e, bayağı karlı ve çok soğuk. Eksi on beş dereceler gelecekmiş. Yani şu an yapabiliyorken bence sokak hayvanlarına bu mamaları götürmeliyiz. Çünkü sokak hayvanları açken anca altı yedi saat yaşayabiliyorlar bu soğukta. O yüzden şimdi mamalarını alacağız ve e, dışarı çıkıp onlara götüreceğiz. Bakalım ne olacak. Merhaba. Hava çok soğuk. Hayvanların e, üşüyüp donup ölmemeleri için onlara mama aldık. E, kuru mama, ıslak mama. Kuşları da unutmadık. Simit aldık bir sürü. Şimdi gidip sahilin durumuna bakacağız. Bakalım orada mı?
Ha, şunu parçala. Birden bir yardımcın olduk ha.
Yerdekiler oluyor. Çık istiyorsan abla şöyle orada dikkat et ama. Tamam. İyi o zaman. İyi salla o zaman. Bak geliyorlar sana doğru. Tam önüne at. Evet, soktu bak sokuyor.
Bazıları da tok, yerinden bile kalkmıyor bak. Çok enteresan.
Onlar büyükler, onlar büyükler. Bunu veriyorlar onlara.
Ha. Bunlar küçük değil mi?
Bunlar
Ne güzel hayvan. İşte ancak akşamüstü falan balık falan çıkacak da yiyecek.
Şimdi sonsuz.
Devam. Yapacak bir şey yok. Bunlar doymadılar. Ya bu taraftan salla istiyorsan belki. Şöyle daha rahat yapar.
Acaba bu boğazlarını şey yapar mı? Takılır mı?
Çay da getirelim mi? Yanına, simitin yanına çay. <laughs>
Çeker misiniz?
Çekeyim. Dostum gel. Temiz bir bölge. Sağ olasın. Daha evvel de mama bırakan olmuş buraya. Sanki. Bak or- orada donmuş mamalar var.
Dünya hala dönüyorsa böyle insanlar yüzünden dönüyor Kaan Bey.
Evet.
Ben tanımıyorum ama Catman'im. Kendime.
Daktilo gibi yiyor baksana. Tık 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 tık.
Ev var bak orada kedi evi. Ha,
Kedilerin şey yalısı. Deniz kenarı var.
bak gayet güzel mama yapıyor.
Geliyor.
Evet, yeni we are company.
Merhaba.
Merhaba dostum.
Gel. Nasılsın? Ne haber? Merhaba. Karga yavrusu martılardan mama çalmaya çalışıyor. Çok tatlı ya.
Birisi oturuyor bak şu ileride mesela.
Aynen, o koruyordur onları yoksa. <laughs> Başka bir hayvan dostu daha var. Burada bir çift de e, hayvanları besliyormuş. Şu, şu an geliyor, bir tane bayan da var.
Evet. Siz ne taraftan geliyorsunuz?
Merhaba.
Buraya verdiniz mi mama?
Ee, oradan geliyorum.
Aha, köprünün orada.
Şey, marina tarafına gitti.
Marina tarafına gitmedim. Şuradan başladım.
İyi, biz o tarafa gidelim.
Buralara da verilmiş bayağı, biz de oraya gidiyoruz.
Şey, köpek gördüm şuradan.
Mama var ileride de toklar şu an.
Yok galiba ama konserve almıştım, onları vereceğim.
Ha. Ha. Allah peki, kolay gelsin.
Böyle insanlar oldukça hayvan dostlarımız da mutlu olacak işte.
Bir çift daha.
<laughs> Bir çift hayvan sever daha. Mutlu oldum ben bayağı. Mutsuzdum ama. Yeni marina. İnsanlar genelde buraya uğramıyor. O yüzden e, hayvanlar çünkü yani ıssız bayağı insanlar. Şimdi işte köpekleri bakalım arıyoruz. Bulursak vereceğiz. Ki vardı yazın, şimdi de çıkarlar herhalde ortaya.
Şişko bir şey bu.
Başkaları
Nerede kaldınız geç saat? Öğlen oldu.
Çok tatlı ya. Tipe bak kocaman.
Oradaki bekçiler aldığımız duyumlara göre burada vahşi bir kurt varmış. Bekçiye dedik ki sana verelim mamayı sen götür. Yok abi siz götürün çok vahşi dedi. O yüzden burası var abi.
Burası olur herhalde.
Dostum. Şşt. Neredesin? Hah geldi. Bence bu konserveyi hak ediyor dostum.
Nasıl vereceğiz ona konserve?
Dur. Altta.
Dur ısırabilir o dedi ya.
Üstten at dedi.
Kuru mama atıyorum ya.
Ha?
Konserveyi nasıl vereceğiz oğlum?
Ha. Şuraya tırmanabilir misin?
Ne haber? Yok ya öyle. Gel bakalım. Oh yarısını verdi bana. Aferin sana. Çok
Hadi ye bakalım dostum.
bayağı kaldı.
Burada bir karga dostumuz var. Anlamaya yeter olsun.
Yağı geldi kola.
Dost. Anlamaz çakal.
Bak gidecek şimdi.
Ne koydular buraya da?
Oh, arkadaşları da geldi.
İlk Adem abi gitsin biz de bakalım diyor. Çok akıllı. Patron yukarıdaymış.
<laughs> Bunları da yiyin.
Bana da bir.
Hepsini yiyin. Çok mu oldu bu?
Hayır, diğerleri de geliyor.
Aa, altına girmişler bak.
Hepsi orada. Uyanıklar. Hadi çıkalım biz. Şöyle. Ne yapacağız? Kutu.
Aa, yatıyor içinde.
Orada mı? Evet, bu da mahallemizin kedisi Kutu. Bugün seni unuttular zannettin ama her zaman olduğu gibi unutulmadın Kutu. Bence Kutu'ya bir konserve patlatırız.
Bak.
Değil mi Kutu?
Somon veriyor.
Pekala. Bu İtalyan maması hiç fena değil fiyat ve şey açısından.
üç lira konserve.
Onun gerçek et olduğunu düşünürsek değil mi?
İyi yani gene.
iki yüz elli gramsa kilosu on iki liralık bir et. Hadi yarısı jöleyi düş. Merhaba Kutu. Hmm.
Hepsini vereyim mi?
Yarısını ver.
Hey merhaba.
Burada bir şeyler bırakmışlar galiba.
Ama donmuş onlar. Dün bırakmışlar herhalde. Nasılsın? Gel mama koyalım sana. Gel. Gel karıştırma orayı gel.
Burada geçmiş çağlardan kalma kuru mamalar var.
Aa, kuru mama. <laughs> Fosilleşmiş. Gel.
Gel dostum.
Aa, buradan da geldi bir tane. Bak. <laughs> Tipe bak, çok tatlı. <laughs> İçinden de var. Görüşürüz, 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 evet. Aferin. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, biz mahallemizdeki ve çevremizdeki kedileri elimizden geldiğince kedileri, köpekleri, hayvanları beslemeye çalıştık. Başka böyle hayvanseverler olması da e, bizi çok mutlu etti gerçekten. Eğer siz de mahallenizdeki, çevrenizdeki hayvanları beslerseniz onlar da biz de çok mutlu oluruz. E, teşekkür ederiz. Görüşürüz.